Evet sevgili dostlar, Mercansız Kayabalıkları T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Disaster modunda, Hearts of Iron dördün Disaster modunda Nihâl Atsız yolunu oynayacağız. Başlayalım. Zaten az çok bahsetmiştim Nihâl Atsız yolundan. Bugün sizlere Nihâl Atsız yolunu göstereceğiz. Biliyorsunuz ki daha önce biz şeyi oynadık. Ee, Mustafa Kemal Paşa'nın yolunu oynadık. Vatanı Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle kurtardık. Şimdi bir de bunu Hüseyin Nihal Atsız'la birlikte yapacağız. Başlayalım. Hatta şöyle beşe aldım. Zaman aka dursun, ben o arada şeylerimi yapayım. Research'lerimi atayım. Yeter. Tamam. Research'lerimizi attık. Şöyle bir tane sivil atalım şuraya. Güzel. Fakat Nihal Atsız'ın yolu Mustafa Kemal Paşa gibi tek bölümlük olmayacak. Biz daha şey yapmak istiyoruz bunu. Yani bu daha bir seri haline gelecek. Aklımda öyle bir fikir var. Türk Kurtuluş Ordusu diyelim. Ve bu sayede Enver Paşa ile savaşmıyoruz diye hatırlıyorum. Şeyin yolunda. Ee, Enver Paşa sınırımızdaysa, Enver Paşa ile sınırımız varsa Taçanka Paktı'na giderek e, Enver Paşa ile savaşmadan direkt birleşebiliyoruz. Yani Nihâl Atsız yolunun en kolay kısmı o olabilir. Çünkü biliyorsunuz geçen bölümde e, Enver Paşa bize çok zorluk çıkartmıştı. Yani gerçekten ağır zorluk çıkartmıştı hem de. Gerçi yok, Enver Paşa'dan çok e, şeyler, halife yanları bize zorluk çıkartmıştı ama olsun. E, bu yolu da bir ara oynamak istiyorum aslında. Hiç oynamadım. Gerçekten hiç oynamadım. Yelkenler biçilecek falan diyor. Ne diyormuş? Western Offense. Öyle demezsek. Ha, Batı planı, Doğu planı diyoruz. Ionian Legion falan. En son savaş lordlarını. Ha, her yeri birleştiriyor. Ondan sonra Anadolu'daki savaş lordlarını indiriyor. Ve e, şu malum durum, Milleti Sadıka'yı da kullanıyor. Arkadaşlar Osmanlı döneminde e, Ermeniler için Milleti Sadıka derlerdi. Gerçekten gördük o sadıklığı yani. Çok çok sadıklar, evet.
Abi niye otokran demokrat, e, otokratik demokrat kısmında şey var ki? Şeyin fotoğrafı var. E, Kenan Evren'in fotoğrafı var. Niçin yani? Government'ını modify edebilirsin diyor. Geçen geçmemiştik. Direkt War Economy'ye ve Limited Conscription'a geçelim. E, bu dursa da olur. Bu çok da fark etmiyor bizim için. Artillery Doctrine dedik. Vatan sandığı operasyonuna, vatan sığınağı operasyonuna gidelim. Evet, Rusya yandı. Russian Collapse yaşandı abi. Evet, Operation Vatan Sandığı dedik. Ee, şimdi Recep Peker'i İzmir'e, gö- e, Roma'ya gönderdikten hemen sonra Manisa Kongresi'ni yapacağız ve maalesef ki Mustafa Kemal Paşa'mız, öncesinde Fevzi Paşa'mız, sonrasında Mustafa Kemal Paşa'mızı kaybedeceğiz. Çünkü orada e, Hüseyin Nihâl Atsız ve taraftarları bir isyan çıkartacaklar, bir e, devrim yapmaya çalışacaklar. Bir ihtilal diyeyim daha doğrusu, bir ihtilal yapacaklar ve öyle bir durum yaşanacak maalesef. Ya böyle bir durumda bir şeylerin zaten kansız yapılması çok zor olurdu. O yüzden bunu saçma bulmuyorum. Böyle bir durumda bir şeyler kansız yapılamazdı sanırım. Pardon. Şuraya Ali Fuat Erden'i koyup şuraya koyalım. Yani böyle bir durumda bir şeyler kansız yapılamazdı. dört buçuk K tüfeğimiz oldu. Şimdi biz burada bu sefer, e, savaş için genç adamı bir şey yapalım tarzında bir şeyler dedik. Ve devrimci, e, nasyonalistler, devrimci milliyetçiler güçlendi. Kemal Paşa'mıza vur emrini verelim. E, şurada da şeye bir Erden'e de, e, Erden Paşa'mıza da bir vur emrini verelim. Onlar İzmir'e bir yürüsünler. Girdik bile. Hatta şuradan devam edersen. Tamam. Batı kırmızıdır dedik. Bu sayede İsmet Paşa'nın ordusu da bize dahil oldu. Ama biz öncesinde ba- şey basmadığımız için hiç. Enemies within diyelim.
Evet, e, darbe yapıyoruz. Daha doğrusu darbe yaptılar. Bu köpekler durdurulmalı dedi Mustafa Kemal. Fevzi'yi ara, şeyi korusun dedi. Sokakları korusun dedi. Sokakları kurtarsın dedi. Fevzi Paşa e, İzmir Akademisi'nde e, vurulmuş ve Mustafa Kemal Paşa bizzat ben geliyorum dedi. Fakat Mustafa Kemal Paşa maalesef vefat etti. Ve ülkenin başına Linguistler darbe yaptı. Hmm. Tamam, dokunmayacağım. Yani Mustafa Kemal Paşa komutanımız olarak kalsın, dokunmayacağım. Ee, asker basacak şeyimiz var. Ne oldu ya? Niye öyle oldu o? Şimdi Ankara'yla da savaşacağız çünkü artık şeyi yok. Mustafa Kemal Paşa başımızda değil ve ülkeyi Kemalistler yönetmiyor. Fakat biz o sırada ufaktan hazırlıklarımızı devam ettirelim. Askerlerim gelsin, e, şeyle savaşa başlayacağım. Ha, onlarla savaşmıyorduk. Hemen gidelim. Hemen o fokusumuza gidelim. Savaşmıyorduk çünkü. Bizim burada asıl savaşımız şeylerle olacak. Diğerleriyle olacak. Bizim botlarımız oraya bastı diyoruz. Islamic Warrior Royal Guard. Şunlardan bir iki tanesini alayım hocam da şunu bir yirmi dörtlük yapalım. Senin başına da e, verdik. Bu bug'a bu arada yapacak bir şey yok. Hemen Taçanka Paktı'na gidelim. Enver Paşa'yla da savaşsız bir birleşme yapalım. Enver Paşa'yla da birleştikten hemen sonra e, gideceğiz şeye. Anadolu'nun oraya gideceğiz. Taçanka Paktı gelsin. Evet, geldi. Abo, ben unutmuşum. Özür dilerim, biz savaşıyormuşuz ya Enver Paşa'yla. Neyse, zaten şu an Enver Paşa'yla savaşacak durumdaydık. Hem cephe olarak hem e, hal hareket olarak şartlar itibariyle şu an Enver Paşa'yla çok rahat bir savaş yürütebilecek durumdaydık. O yüzden bizi çok da zorlamadı bu durum. Hatta kısmen işimize geldi bile diyebiliriz. Enver Paşa'yla daha erken bir savaşma yolu bulmuş olduk. Hazır sınırı olmayan ordular da askerler de Enver Paşa'yla savaşırken Enver Paşa'yla savaşacak rahatlığa eriştik. Hatta ben direkt buradan Kars şeye Trabzon'a yürüyebilir miyim? Yürüyemem. Enver Paşa'nın buradaki askerlerini de bir yok edelim.
Seninle de savaşıyor muyum? Henüz değil. Tamam. Savaşırsam yok ederim zaten. O problem değil. Onu seni bir problem olarak görmüyorum. Seni bir hiç olarak görüyorum desem yeridir. Çünkü ben unutmuşum gerçekten Enver Paşa'yla savaşsız birleştiğimi hatırlıyordum. Fakat savaşsız birleşmiyormuşuz. Ama Enver Paşa'yı daha kolay yenebiliyoruz. Çünkü e, hem askeri olarak avantajımız var. Çünkü e, halifeliğin de orduları elimize geçti. E, zaten Kemalist ordular da elimizdeydi. Ülkenin e, ordusunun başında niye hala Mustafa Kemal Paşa var bilmiyorum. Normalde olmaması gerekir. Ama o kadarını ayarlayamadılar e, şeyden sonra. E, Mod belli problemler yaşadıktan sonra. E bu da bizim işimize gelir. Yani ordunun başında hala Mustafa Kemal Paşa'nın kalması. Açık konuşayım, benim işime gelir yani. Yani S A O'nun yok olması güzel oldu. Ama bunlar birbirlerini yerken her an bana da savaş açabilirler. O yüzden benim bir an önce Enver Paşa'yı yok etmem lazım. Tamam. Zaten Trabzon'a girdikten sonrası rahat çünkü buradan bir yandan da Bakü'ye rushlıyoruz. Şuradan bir de size zahmet Ardahan'a rushlarsak demeye gerek kalmadı. Evet. Doğrudan Enver Paşa'yı aldık. Kendimizin kıldık Enver Paşa'yı. Şimdi şöyle bir şöyle bir fallback line çizeceğim ki askeri sınır çizdiğimde, ofens hattı çizdiğimde çok zorlanmadan o sınırlara geçebilsinler. yirmi bir güne kadar ordular gelmez. Biraz bekleyeceğiz. Çelik açığımız var. Ee, çelik açığımızı Fransa'dan karşılayacağız. Atsız motifi diyelim. Atsızın motifi yapalım. Hmm, kötü oldu bu zaten. Cepheyi düzgün çizemedik. Biraz bekleyeceğiz o yüzden. Elimiz böyle hazırda. Çünkü ikisine de aynı anda savaş açıyorum diye biliyorum. Aynen öyle. İkisine de aynı anda savaşımızı açtık. Öyle bir şey yapamıyormuşuz. O zaman şöyle yapıyoruz. Bu cepheye bunu veriyoruz. Bu cepheye bunu veriyoruz. Evet, bu şekilde bir ayar çekiyoruz. Hocam hayırdır ya. Dur daha yeni geldik ya. Vurma vurma oraya, boş ver. Bırak Allah'ından bulsunlar. Bırak Allah'larından bulsunlar. Nereye gidiyorsunuz lan? Hah. Bursa'ya giriyormuş az daha. Bak sen paşama ya. Şöyle Düzce'ye kadar yürü diyelim. Aynı şekilde şöyle yürü diyelim. Full atağa verelim. Ve iki tarafı da yok etmeye başlayalım.
O ne lan? dört yüz gün diyor. Ben çok yanlış şeye basmışım orada. Bu arada arkadaşlar videoyu çok da uzak bir tarihte çekmiyorum ilk videoyu çektiğimden. O yüzden biraz rahatsızım hala. Evet, hala rahatsızım. Ama çok fena rahatsızım yani, öyle böyle değil. Ee, boş ver ya, cephe e, entrenchment'ı kasmanıza gerek yok. Yürüyün geçin işte o doğrudan. Zaten güneyden yeteri kadar ittiriyoruz. O yüzden şeye çok da gerek yok yani o kuzeyde yapmaya çalıştığımız ittirmeye girmemize. Tank değil de uçak, çünkü çok salak saçma cephelerde savaşacağız birazdan. Onun için uçak lazım bize. Şöyle. Çok hoş bir şekilde. Sen bana saldırmayı bırak da ben sana saldırayım be. Ha, senin orada fortun var. Neyse. Ankara yok oldu zaten. Ankara düştü. Bu ne ya? Sen niye kaldın oğlum burada? Buradan İzmit'e girersek Düzce'ye de gireriz diyecektim. Girdik zaten. Tamam. Ufak çaplı bug'lar oluyor hala. Niye buraya bu kadar askerle biz hala alamıyoruz ya? Neyi var bunun? Cemal Gürsel. Peki. Evet, Cemal Gürsel. Çok güzel. Madanoğlu niye yok ya? Ben Madanoğlu'nun olmasını daha mantıklı görürdüm. Belki Madanoğlu da vardır. Yok. Yok. Değişik. Şu bir division buraya girsin ya, böyle keyfe keder. Savaş bitti zaten de. Hocam Çorum'a da girersek. Hocam Çorum'a rahmet okumayacak mıyız? Çorum'a da girersek yani. Dündar Seyhan var. Peki. Evet, bizim bir Ethem Nejat vardı ya arkadaşlar, o artık yok. Onu yedim ben. Sivil fabrika basalım biraz. Hı, peki. Bu arada Nihal Atsız Türk Avam Yönetimi. Normalde burada Atsız yazıyordu. Nasıl ayar oluyordum ya. Evet. Zonguldak'ı da yok ederek savaşı bitirdik. Şimdi gidip e, İnci diyerek Avam Ordusu Yönetimi Genç Atsızlar. Hmm, peki. Evet. İ- İ- İncimizi de kendimize dahil ettiğimize göre full güç diyoruz. Adolf Hitler'in konuşması vardı orada. Ve Türk Avam Yönetimi olarak Nihal Atsız birleştirdi. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Bu bölümden de bu kadardı. Sıradaki bölümleri e, şey artık <laughs> Sıradaki bölümleri artık buradan devam ettireceğiz. Bu şekilde. Güzel, e, uzun bir fokus tree'miz var. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz içinizden küfürler edip, e, ağlayarak günlüğünüzü yazabilirsiniz. Görüşürüz.